Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız çok fazla yemek yiyorsanız yemek yemenizi engellemek için yapılan bir çalışmadır. Yani zayıflamanız için yapılan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evinize bir yere saklayın. Olumlu sonuçları zamanla göreceksiniz. Bir bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bağlama işlemi. Bağlama işlemi sevdiğiniz kişiyle kendinizi bağlamaktır. Şimdi yapmanız gereken bu hazırladığım kağıdın üzerine nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra yani bu boşluk olan yerlere ikinizin adını, doğum tarihi, anne isimlerini yazın ve bunu evin yakında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Şimdi bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın.